Büyük kubbeleri taşıyan yeni sistemler geliştirerek yerleşik fikirleri yerle bir etti. Kullandığı teknik ve statiği estetikle birleştirerek Osmanlı'nın klasik mimarlık anlayışını zirveye taşıdı. O, dünya tarihinin gelmiş geçmiş en önemli mimari dehalarından biriydi. Peki, Mimar Sinan kimdi? Onu mimarlık tarihinin Koca Sinan'ı yapan neydi? Sinan, 1511'de Yavuz Sultan Selim döneminde İstanbul'a geldi. Acemi Ocağı'nda ahşap işçiliği eğitimi almasının ardından Yeniçeri Ocağı'na geçti. 1514 yılına gelindiğinde ise Sinan'ı artık askeri mühendislik becerilerini geliştirip kendisini göstereceği parlak bir gelecek beklemekteydi. Sinan bu dönemde Osmanlı ordusuna girdi. 1514 ila 1538 yılları arasında katıldığı savaşlarda köprüler, savunma sistemleri ve gemiler inşa ederek hem askeri hem de mimari açıdan deneyim elde etti. Yavuz Sultan Selim ve Kanuni Sultan Süleyman döneminde katıldığı bu seferlerde sergilediği yetenekleriyle dikkat çekti. Sinan, Kanuni Sultan Süleyman döneminde iki önemli sınav verecekti. Bunlardan ilki Osmanlı Devleti'nin Safavilerle mücadele içinde olduğu 1533 senesinde Van Gölü'nde gerçekleşti. Sinan sadece eldeki malzemelerden 2 haftada kadırga tipi 3 savaş teknesi inşa ederek bu sınavı başarıyla geçti. Osmanlı bu gemilerle Van Gölü üzerindeki kontrolü sağlayarak Safavilere karşı büyük bir avantaj elde etti. Sinan ikinci sınavını ise 1538'deki Boğdan Seferi sırasında verecekti. Ordunun bataklık ve su taşkınlarının yoğun olduğu Prut Nehri üzerinden geçmesi Sinan'ın sahadaki çözüm yeteneğine bağlıydı. Ve Sinan 10 gün gibi kısa bir sürede bataklık alana ahşap bir köprü inşa etmeyi başardı. Binlerce asker, cephane ve hayvanın kayıp vermeden nehri geçmesini sağladı. En zor şartlarda dahi ürettiği bu çözümler, Mimar Sinan'ın pratik aklının bir yansımasıydı. Yeteneğini gören Kanuni Sultan Süleyman, Sinan'ı Osmanlı'nın baş mimarı yaptı. Sinan, mimarbaşı olduğunda yaklaşık 50 yaşındaydı. Bu unvanla yapacağı ilk eseri 1538 yılında inşa edeceği Hürrem Sultan Haseki Camisi oldu. Ama o, 1543 senesinde inşasına başlayacağı Şehzade Camisi'ne çıraklık eserim diyecekti.
1543 ila 1548 yıllar arasında inşa ettiği Şehzade Camisi, Sinan'ın bu dönemdeki en parlak eserlerinden biriydi. İkişer şerifeli minareleri ve üzerindeki işlemeleri 19 metre çapa ve 37 metre yüksekliğe sahip merkezi kubbesi, geometrik düzeni, 12 sütuna dayanan 16 kubbeyle çevrili avlusu, avlunun ortasındaki şadırvanı ve işçiliğiyle cami, klasik Osmanlı mimarisi için önemli bir gelişmeydi. Sinan, kalfalık eserim diyeceği Süleymaniye Camisi'ni ise 1550 ila 1557 yıllar arasında inşa etti. İstanbul'un silüetinde yükselen minareleriyle Süleymaniye sadece bir cami değildi. Medrese, kütüphane, hamam, Darüşşifa ve imaret gibi unsurlarıyla Sinan'ın büyük külliye projelerinden biriydi. Klasik Osmanlı mimarisinin en önemli örneklerinden biri olan Süleymaniye'yi Sinan, 4 minareli ve 10 şerifeli olarak inşa etti. Şerefelerin sayısı, Kanuni Sultan Süleyman'ın tahttaki 10. padişah olmasını temsil etmekteydi. Sinan'ın başyapıtlarından biri olan caminin kubbesi, tıpkı Ayasofya'daki gibi iki yarım kubbeyle desteklenmekteydi. Estetik ve mühendislik açıdan bu kubbe, Osmanlı mimarisinin en önemli örneklerinden biriydi. Sinan, Süleymaniye Camisi'nin ardından 1553 yılında Sadrazam Rüstem Paşa adına Tekirdağ'da Marmara Denizi'ne hakim bir konumda Rüstem Paşa Camisi'ni inşa etti. Mimar Sinan, İstanbul Edirnekapı'da yer alan Mihrimah Sultan Camisi'nin yapımını ise 1562 ile 1566 yıllar arasında tamamladı. Ancak Sinan'ın kendini aşacağı, kendi ifadesiyle ustalık eseri sayacağı Selimiye Camisi'ni 1568 ila 1575 yıllar arasında Edirne'de inşa edecekti. Sinan, Selimiye Camisi'ni klasik Osmanlı mimarisinde merkezi plan şemasının en gelişmiş örneği olarak inşa etti. 42 metre yüksekliği ve 31 metre genişliği aşan kubbesi, Ayasofya Camisi'nin kubbesinden daha büyüktü. Ayasofya'dakinden farklı olarak kubbeyi 4 fil ayağı üzerine oturtarak daha hafif ama sağlam bir mühendislik örneği sergiledi. Ağırlık merkezini kusursuz dağıtması, mekanı tek bir kubbe altında toplamasıyla Sinan, aslında dünya mimarlık tarihinin en önemli eserlerinden birini inşa etmişti. Bu yapı asırlarca ayakta kalması için tasarlanmıştı. Ama Selimiye'yi özel kılan sadece bu değildi. Selimiye estetik açıdan da son derece önemliydi. Sinan iç mekanda güçlü bir ışık kompozisyonu tasarladı. Bu sayede doğal ışın kullanımıyla görsel bir zarafet ve işlevsel bir tarz yakaladı.
Selimiye, akustik açıdan da son derece özel bir mühendislik örneğiydi. Sinan, tasarladığı akustik planla imamın sesini kubbenin her köşesine eşit şekilde dağıtmayı başardı. Sinan, üçer şerefeli, zarif minareleriyle Selimiye'yi Edirne'nin her tarafından görünebilir şekilde tasarladı. Yaptığı üç ayrı yolla minareleri hiç çakışmadan şerefelere aynı anda erişilebilir şekilde planladı. Bu haliyle Selimiye, gerek mühendislik ve mimari planlama, gerekse estetik oran ve dekorasyon açısından Osmanlı cami mimarisinin de en kusursuz örneğiydi. Bunlar Sinan denildiğinde akla ilk gelen eserlerdir. Ama Sinan'ın eserleri bunlardan ibaret değildir. Bir asra yakın hayatının 50 yıl aşkın süresinde 300'den fazla eser verdi. Çok sayıda çarşı, imarethane, köprü, su kemeri gibi yapılar da dahil yüzlerce eseri kendi vizyonuyla şekillendirdi. 1574 ila 1595 yılları arasında 3. Murat'ın saltanatı sırasında hala Osmanlı'nın baş mimarıydı. Sokullu Mehmet Paşa Külliyesi, Kırkçeşme Su Tesisi gibi yapıları bu dönemde inşa etti. Son yıllarında saray ve şehir planlaması ile ilgili danışmanlık vermeye devam eden Sinan, 1588 yılının 9 Nisan'ında yaklaşık 100 yaşında İstanbul'da vefat etti. Naaşı, Süleymaniye Camisi'nin hemen yanında kendi inşa ettiği mütevazı türbesine defnedildi. Ama geride bıraktığı yüzlerce eserle Sinan'ın ismi çoktan ölümsüzleşmişti. O, tarihe mimarların şahı Koca Sinan olarak geçti. Kitabesinde yer alan son sözleri ise onun kişiliğinin adeta bir özetiydi. Sinan, elleriyle yazdığı kitabede kendisinden El Fakürül Hakir Sinan, yani zayıf ve değersiz kul Sinan olarak bahsetmekteydi.